Merhaba arkadaşlar. Bu yeni serimizde Arapça öğrenenlerin sıklıkla içine düştüğü gayya kuyularını, klişe tabirle galat-ı meşhurları deşifre ediyoruz. Her bir video bir ifşa videosu. Ama önce şu galat-ı meşhur tabirini bir didikleyelim. Galat, Türkçeden bildiğimiz hata sözcüğünün eş anlamlısı. Galat-ı meşhur da meşhur hata anlamına geliyor. Ve bununla aslında herkesin doğru bildiği yanlışları kastediyoruz. Bunlar o kadar şöhret bulmuş hatalar ki asıl onları düzeltmeye kalkmak bir hata olabilir. Bendenizin bu seride yapmak istediği, sözü edilen hataları düzelterek malumat furuşluk yapmak falan değil. Sadece bu konuya meraklı olanlara eğlenceli materyaller hazırlayarak bir farkındalık yaratmayı arzuluyorum. Maksadımı tam olarak anlamanız için Türkçeden birkaç galatı meşhurla konuya giriş yapacağım. Mesela su uyur, düşman uyumaz deriz ve muhtemelen hepimiz buradaki suyu H iki O zannederiz. Halbuki hiç alakası yok. Çünkü buradaki su eski Türkçe'de ordu veya asker anlamında. Subaşı ve subay sözcükleri de tamamen bu kökten türeme. Yine yaygın kullandığımız bir deyim, sıfırı tüketmek. Keza burada da şu sıfırın rakam olan sıfırla zero ile bir münasebeti yok. Bu çok eski deyimimizdeki sıfırın aslı zefir. Zefir, Arapçada derin nefesle birlikte çıkan ses, diğer tabirle soluk demek. Dolayısıyla zefiri tüketmek, son nefesi verip cartayı çekmek anlamına geliyor. Yani sıfırı tükettik dediğimizde aslında öldük bittik demiş oluyoruz. Arapça çoğul sözcüklerin Türkçe çoğul ekleriyle ikinci kez çoğul yapılmaları da bir diğer galatı meşhur. Bendeniz bunlara çifte kavrulmuş çoğullar diyorum. Mesela evliyalar, elbiseler ve fukaralar gibi kullanımlar esasen birer galatı meşhur. Çünkü zaten evliya velinin, elbise libasın, fukara da fakirin çoğulu. Dolayısıyla şu eklere hiç lüzum bulunmuyor. Ama biz ne kadar desek de bu kelimeler dilimizde bu şekliyle şöhret bulup hayatlarına devam ediyor. Bazı galatı meşhurlarsa harf kaydırması sonucu oluşmuştur. Kazı yapan iş makineleri üzerinde görürsünüz hep. Harfiyat yazar. Halbuki doğrusu hafriyat. Son bir örnekle sadede geleceğim. Bendeniz kel olmama rağmen kelli felli adamsın dediklerinde üzerime hiç alınmam mesela. Çünkü biliyorum ki deyimin aslı kerli ferli adamsın demek. Ve bununla eskiden harp ve cenk usulünü bilen, tecrübeli, gün görmüş insan kastedilirdi. Peki konunun Arapça ile ilintisi ne? Şayet şarap denilince aklınıza ve gözünüzün önüne bir kadeh şarap, ceset denilince morg, iltifat denilince zarif bir reverans, idman denilince beden egzersizi, merkep denilince eşek, tehlike denilince risk ve nihayet huzur denilince sükun ve sükunet geliyorsa, Bu video serisi tam size göre demektir. Çünkü belirtilen terimler şu veya bu şekilde anlam kaymasına uğramış sözcükler olup Arapça öğrenecekler için ciddi mayın tarlaları anlamına geliyor. Serimizin ilk videosuna merkeple başlayabiliriz. Rakibe, yerkebu binmek fiilinden ismi mekan olan bu sözcük için sözlüklerde yapılan tarife bir bakalım. Ma yurkebu aleyhi fil berri vel bahri, yani fil berri vel bahri, karada ve denizde. Ma yurkebu aleyhi, üzerine binilen şey, binek, binit. O halde her gördüğümüz merkebi eşek sanıp sırtına atlamayacağız. Çünkü merkep kelimesinin genel bir anlamı var. Binilen şey, binek, binit manasına. Dolayısıyla şu tüccarın altındaki eşek de, şu Arap'ın altındaki at da, şu bedevinin altındaki deve de, şu delikanlının altındaki katır da bu manada birer merkep oluyor. Hatta Arapçada denizde seyreden binek araçlarına dahi merkep deniliyor. Dolayısıyla merkebun şiraiyyun dediğimizde bununla yelkenli gemiyi, merkebus said dediğimizde ise bununla da balıkçı teknesini kastetmiş oluruz. Hatta az önceki tarifi biraz daha geniş tutarak vel cevvi bile diyebiliriz. Yani havada üzerine binilen taşıt da bir nevi merkep olmakta. Dolayısıyla bir gün bir metinde karşınıza merkep cevvi gibi bir terkip çıkarsa sakın hayalinizde şöyle bir şey canlandırıp çevirisini de uçan eşek veya havada giden eşek şeklinde yapmayın. Çünkü bu terkiple kastedilen şey hava taşıtı. Hakikaten de modern bir kavram olan taşıt, fih tarihinden kalma bir sözcük olan merkep için ideal bir karşılık. Aynı şekilde bir gün bir yerde merkebetun kelimesine rastlarsanız sakın onu da sonundaki yuvarlak t'den ötürü dişi eşek diye çevirmeye falan kalkmayın, komik olursunuz. Çünkü medresetun ve mahkemetun kelimeleri gibi merkebetun kelimesi de mef'aletun vezninde bir ismi mekan. Doğal olarak anlamı da üzerine binilen şey, araç, taşıt, vasıta. Bu vesileyle modern Arapçada karşınıza çıkabilecek şu sıfatlı terkipleri de öğreniverelim. Merkebetun fadaiyetun, uzay aracı. Merkebetun askeriyetun, askeri araç. Merkebetun muderraatun, zırhlı araç. Merkebetun bermaiyetun, amfibi araç. Şu halde gayet iyi anladık ki Arapçada merkep eşek falan değil. Peki Arapçada eşek anlamında ne kullanılıyor acaba? Ailece tanışalım. Erkek eşek himar, dişi eşek etan, sevimli yavruları sıpa içinde cahş kelimesini kullanabilirsiniz.
Özetle, evet, Arapça merkep diye bir kelime var. Ama bu tarihin hiçbir döneminde özellikle eşeğin adı olmadı. Her zaman en genel manada binek hayvanı veya taşıt anlamında kullanıldı. Muhtemelen kültürümüzde merkebin eşekle özdeşleşmesinin tek sorumlusu fıkralarında kendisini sürekli bu ahu gözlü hayvanla yan yana gördüğümüz Nasrettin hocamız. Anlaşılan o adeta bir merkebin nalına çivi çakarcasına bu kelimeyi popüler kültürün belleğine mıhlamış görünüyor. Sezilerime göre şayet hocamız olmasaydı merkep sözlüklerde ve hafızalarda kendisine daha vakur bir yer edinip tabiri caizse eşekleşmeyecekti. Bir başka Galat-ı Meşhur'da buluşmak üzere, hoşça kalın, rotada kalın.